Bu arada sevgili yönetmenimiz Caner'den rica edelim. Bugün Steven Çağrı'dan özür diliyor. O sahneyi bir görüntü olarak verebilir misiniz? Çünkü biz izlerken benim dikkatim bir şey çekti. Şimdi bir insan bir insandan özür diliyorsa böyle bir e, vücut dili olamaz.
Vücut dili olamaz.
Şimdi Steven geliyor, özür dileyeceğim, Çağrı ile konuşup geliyorum diyor. Çağrı'dan özür diliyor. Şimdi burada bir duralım. Evet, duralım burada bir. Tam ekran verelim. Şimdi evet, tam ekran verebiliriz. Şimdi bu görüntüye bakan birisi Steven'ın Çağrı'dan özür dilediğini düşünemez. Çünkü tamam, alabiliriz normal görüntüye. Çünkü Steven bir ayağını bench'in üstüne koyuyor. Çağrı ile bir konuşma stili var.
Bak eli de eli de eli de bak eli de sallanıyor. Bak alır mısın bir daha bak ele, ele de bakalım.
Yani şimdi bak bu şöyle bak.
Ele ele ele, ele gelelim.
Tabii tam sadece o kısmı o kısmı gösterebiliriz.
Tam böyle dizine koyuyor elini. E, e, ele dikkat edelim.
Şimdi burada şöyle bir durum var.
Bak şimdi bak Furkan elde sallanıyor.
Yani bak şöyle bir şey var.
Bak bak elde olmaz. Olmaz.
Ben bu iki arkadaşın arasındaki sohbetse benim için hiçbir problem yok burada.
Arkadaş değiller ki onlar.
İki daha e, son e, oyunda problem yaşamış iki kişi arasında eğer Steven özür dilemeye gidiyorsa kendiyle ilgili bir problem, böyle bir vücut dili olamaz. Zaten o bile bir gerginlik yaratabilir iki insan arasında.
Çağrı normalde hoşlanmaz bu tarz bir tavırdan.
Yani
Fakat Çağrı şu an kendisiyle mücadele içerisinde. Ne yapacağım, ne edeceğim konseyi düşünüyor. Bence Steven de onu şey durumunu yakaladı. Bu görüntü benim hiç hoşuma gitmedi. Adamı eziyor orada.
Ama Steven'ın şöyle olmuş olabilir arkadaşlar.
Adamı eziyor. Bak ben söyleyeyim mi, adamı eziyor orada.
Şimdi konsey var ya, konsey olduğu için olur
Gerçek bu.
yakalamışken mi diyor?
ha, konseyden önce olur ha Çağrı'nın kararı gitmek yönündeyse belki de vicdan azabı çekeceğini düşünüp hani konseye gitmeden özür dilemek istemiş olabilir.
Evet ya, eziyor adamı orada. Tamam, biz de zaten öyle düşünüyoruz.
Ama
Fakat bu şekilde olmaz. Bunun ya bu işin Sayın Furkancığım, Sayın Furkancığım, bu işin raconu böyle değil.
hak veriyorum, ben de bir insandan o şekilde özür dilemem ama on, ya bu arkadaşların vü- vücut dili biraz daha rahat olduğu için.
Ama bak biz de bak Steven her şeyi yapıyor, yapıyor, yapıyor.
Ama öyle.
Biz de diyoruz ki tamam bak
Ama hayır, ben korumak için söylemiyorum.
Korumak için değil canım,
Gerçekten vücut dilleri
Steven,
farklı görüşler olabilir.
biraz daha rahat.
Steven her şeyi yapıyor. Sonra biz de burada diyoruz ki Steven farklı.
Ama şöyle bakmak lazım.
Onun kültürü farklı.
Bu özürü dilemeyebilirdi.
Hayır efendim, ben katılmıyorum buna.
Bak böyle bir şey düşün.
Ama nasıl diledi? Ne
Bunu
Tabii tabii söyleyeceğim.
şekilde diledi?
hayır, bunu boğazından sıkıp söylemediler. Sonuçta kendince ya ya giderse deyip özür dilemeye kalktığı için hani kendince iyi bir şey yaptığını düşünüyor. E, bence de iyi bir şey yapıyor. Dolayısıyla böyle tutup da hani şöyle bir dalga geçer gibi gideyim de rahat rahat hani onu düşünmemiştir diyorum ben. İyi niyetle gittiğini düşünüyorum. Ben de insanlardan o şekilde özür dilemem ama onun o şekilde dilemesi onu suçlu yapmıyor demek.
Hemen Murat abinin de fikirlerini alalım.
Ben e, tamamen zıttını düşünüyorum.
Hı hı.
Neden dersen Steven'ın yapmış olduğu hareketi ben takdirle karşılıyorum.
Evet.
Neden takdirle karşılıyorum? Çünkü herkesin içerisinde, değil mi? Yani orada iki kişi hani dersin ki çekersin bir yere özür dilersin, herkes duymaz. Ama Steven orada herkesin gözü önünde kalkıyor. Çocuk oradan ta Çağrı'nın yanına kadar gidiyor ve Çağrı'dan özür diliyor. Yani şimdi ben bunda bir ne oldu ben anlamadım ya. Adam gidip özür diliyor.
Yok. Yok şöyle bir şey var.
Yani özüründe bir tuhaflık mı arıyorsunuz?
Hayır bak Murat abi şöyle bir şey var.
Ben anlamadım ki abi. Adam özür diliyor işte yani.
Yok, burada özürde, özür kısmında hiçbir problem yok.
Evet. Tamam evet.
Ama özürden özüre fark var. Şimdi ben de sana bir hata yapsam gelip yani bunun örneklendirmesini yapmak istemiyorum. Gelip şu ayağın, ma- ayağımın masanın şu üstüne koyup da elimde hani Murat abi kusura bakma falan filan hani anlatabiliyor muyum demek istedim. Tavırdan tavıra fark
Olmaz.
Ama yani şimdi şöyle abi.
vardır.
Olmaz.
Sen şimdi bir laf vardır bak.
Ya ne yapacaktı Steven mesela? Ne yapacaktı? Diyecek önünü ilikleyip e, Çağrı Bey sizden özür diliyorum.
Hayır hayır. O kadar değil. Benim anlatmak istediğimi sen çok iyi anlıyorsun Murat
Ne abi yani? Heh. Ama
Anlamıyor.
abi.
Yok çok
Ben
burada
Anlamıyor ki.
anlaşılır.
takım
Hayır anlamıyor.
burada öyle bir şey
elbiseyle gitsin.
Anlıyoruz.
Sen anlıyorsun diyorsun da Murat abi anlamıyor.
burada öyle bir şey yok. Niye anlamayayım abi?
Haklısınız ama
Murat abi başka açıdan bakıyor.
Abi sen adam adam gidiyor bir insandan özür diliyor.
Ee, sen, sen hep cümlelere takıyorsun.
Sen onu da beğenmedin. Yani sen özürü de beğenmiyorsun.
O onu dedi, bu bunu dedi, dedi ama dedi nasıl dedi?
Sen eleştireceğim diye adamı eleştireceğim diye. Ya hayır. Sen artık özürü de beğenmez hale geldin. Ya adam gidiyor kalkıyor ta oradan oraya gidiyor.
E Furkan da anlatıyor. Bana atma hep bak. Sema da aynı fikirde oluyoruz. Ben sana diyorum diyorsun. Furkan da aynı fikirde.
Sema sana diyorum. Furkan sana diyorum.
Anladın mı?
Üçünüze birden diyorum.
Görüntüyü getiren Furkan zaten.
Siz özürü de
Bana niye söylüyorsun?
yok ben evet ben de öyle düşünüyorum.
ama Sema öyle demedi. İkinize söylüyorum. Siz artık özürü de beğenmiyorsunuz.
İyi bir şey yaparken bunun
Beğenmiyorum evet.
Nasıl
altına
Beğenmiyorum.
nasıl beğenmiyor?
Beğenmiyorum.
Ya adam gitmiş özür diliyor ya.
Beğenmiyorum.
tamam sen
Böyle bir özür
Adam
öyle özür sen öyle
beğenmiyorum.
kalkmış oradan oraya gitmiş
İstemiyorum.
dilemezsin, haklısın.
özür diliyor.
Sen öyle dilemezsin.
Ben böyle bir şey... He.
Ben yapmam böyle bir şey.
Özürde mahcubiyet eksikliği var. Evet haklısınız.
Mahcubiyet eksikliğinden de
Ya ya
Yani
ziyade tavır.
siz ya Steven ne yapacak abi?
ama bu adam bunu ya niyeti kötü değil.
Steven Steven zaten rahat bir adam.
Ha bu arada, bu arada sana bak bak şimdi
Rahat bir adam. Steven ne yapacak yani?
Rahat bir adam.
bak bir dakika
Rahat bir adam tabii.
Rahat bir adam.
bambaşka bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet.
Bambaşka bir şey söylüyorum.
Evet.
Bak şimdi burada özründeki tavrı beğen yani doğru bulmadığımı söylüyorum.
Evet.
Bambaşka bir şey daha söyleyeyim mi? Özür dilemesine gerek yok bence.
Evet, o da başka bir konu.
Ama kendince olabilir.
Steven'ın özür dilemesine
Evet, Steven özür
Ama şimdi abi
gerek yok.
dilerim.
Steven da şimdi şöyle
Evet. Evet.
<laughs>
Ama
şöyle şimdi
Yani
bir şey söyleyeyim mi?
o da
anlatabiliyor muyum?
Bir takım arkadaş, bir evet, evet.
o da şöyle adam gidebilir. Şu andaki adı psikoloji o.
Tamam onun adı helalliktir.
Normalde tamam da he normalde normal bir zaman no, no, tamam normal bir zamanda adam gidip özür dilemez zaten.
Helallik o. <laughs> Ben sana söyleyeyim onun adı bunun adı helallik.
Ama şimdi o da nasıl hepimiz üzülüyoruz adam gidecek mi gitti mi filan falan ad, duygusallık yaşıyoruz. O da öyle gitti. Şimdi ben o zaman şöyle yapalım. Ee, Survivor eğer bittikten sonra ben Steven'ı bir yerde görürsem Steven'a diyeyim ki Steven kardeş bundan sonra eğer birinden özür dileyeceksen ceket, kravat, papyon tak. Papyonla git özür dile.
Bak Murat abi nerelere çekiyor işi görüyor musun?
Ne yapayım abi yani şimdi ben de anlamadım ki
Ya
Bak nasıl çekiyor.
ya.
şimdi bir takım arkadaşlar
Bak öyle yerlere çekiyor ki.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
e, Steven'ın Çağrı'yı kışkırttığını dile getirdiler ya. Belki de Steven'ın da kulağına gitti bu. Hani o hareketlerinden dolayı Çağrı sanki böyle bir duruma düşmüş konuşmaları oldu. Olabilir. O gülüşleri evet öyle de zaten.
Evet olabilir.
Hani birçok şey.
Onu sorar mısın bana? Steven kışkırtıyor.
Kışkırttı tamam.
Hep kışkırtıyor.
Şimdi kendi içinde insanlar da bunu konuşunca ya evet benim yüzümden deyip gittiği için gerekli değildir. Bence gerekli. Eğer gerçekten kışkırttığını düşünüyorsa ya da insanların ona suçladığını düşünüyorsa bu konuda duymuş ki gitti. Bence gerekli.
Vicdanını mı
Üzüldü çünkü.
Evet.
rahatlatıyor?
Tabii üzüldü çünkü.
Sadece burada başka bir şey daha var. Ben diğer yarışmacılar için konuşuyorum. Bana sorarsanız Çağrı'nın sinir krizi geçirdiği gün gönüllüler sevinçlerini çok abarttıklarını düşünüyorum. Artık yerde yuvarlanmalar, kumların içinde bir o tarafa bir bu tarafa balık istifi gibi.
Tamam. Tamam.
Ama Hem o hareketleri yapıp da Steven da biz arkadaşlarla konuştuk sevinebiliriz dediğinde bir kişi bana destek vermedi dediğinde Steven'ı da haklı buluyorum.
Haklı, evet.
Evet.
Sen o kadar kişi yerlerde bütün kızlar yuvarlandı yuvarlandı. Çocuk dedi ki ha biz böyle konuşmuştuk sevineceğiz demiştik dediğinde evet Steven doğru söylüyor sevineceğiz demiştik bir kişi demedi.
Yalnız kaldı.
Hem sevinen sizsiniz hem de çocuğu yalnız bırakıyorsunuz. Orada da diğer yarışmacıların yaptığı hareketleri
Tabii.
Evet.
doğru bulmuyorum. Bu arada hemen şu konuya gelelim. Sonra da kaptanlık konusunu konuşacağız. Steven ve Aleyna'yı tebrik edelim.
Abi.
Çünkü Steven'ı yani şimdi otuz saniye önce belki bazı yaptığı hareketlerden dolayı eleştirdik ama ben şunu söylüyorum Murat abi, Steven öyle bir yarışmacı ki ben şampiyonum diyen adama taş çıkartacak bir yarışmacı.
Evet, evet.
Çok tehlikeli geliyor.
Yani çita gibi bir adam durdurulamıyor, herkesi yeniyor. Ne İsmail Balaban bıraktı, ne Poyraz bıraktı, ne Batuhan bıraktı. Ne diyeceksin? Ve Aleyna içinde Aleyna'yı da tebrik ediyorum.
Tamam.
Ee, anasının ak sütü gibi helal bir e, Birleşme Partisi'ne kadar dokunulmazlık kazanmış.
Senin söylediklerine yüzde yüz katılıyorum. Bir de ilave yapacağım. Steven kardeşimi tebrik ediyorum ve Kara Panter diyor değil mi kendisi?
Evet, Kara Panter.
Steven Kara Panter. Steven'a Pembe Panter diyenler de bu gece bir düşünsünler.
Kim ona Pembe Panter demiş?
Hep soruyorsun da bilmiyorum yani diyenler diyelim işte.
Ünlü takımı.
Biri dedi insanlar
Kim biz bilmiyoruz, söyle.
Ünlü takımındalar.
ortalık birbirine girdi. Senin nasıl haberin yok ya?
Söyle, bilmiyoruz. İsim ver, niye vermiyorsun?
Ünlü takımından biri yaptı onu da ben ismi bulamıyorum Murat abi. İsmi söyle ama ben
Sen ver ver.
Ben de isim hatırlayamadım.
şimdi isim vardı bir.
Kimdi?
Şimdi e, kafamda öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet. Unuttuk.
Biri dedi ama tam olarak yanlış söylemeyeyim. Ama kafamda biri var. Yüzde doksan ama yanlış söylersem diyecekler ki <clears throat> kim?
Doğan dedi. Doğan dedi.
O öyle, o diyor. Ben bilmiyorum yani. Öyle mi? Doğan mı dedi?
Sanki üç dört
Ha,
Doğan dedi.
kişi
Sonra
Doğan dedi.
şarkısını
hepsi de evet çok
Heh, Doğan mı
falan söyledi.
güzel dedi.
dedi?
Evet, Barış falan da çok güzel dedi.
Tamam. Tamam. O zaman Kara Panter'e Pink Panter yani Pembe Panter diyenler de bu geceyi güzel bir izlesinler.
Evet.
Bir kere orada orada da hani hep diyorlar ya Steven herkese dalga geçiyor, hata ediyor filan.
Tabii.
Adama da Pembe Panter dediler. Yani onun için
Bu arada Pembe Panter'i de küçük görmemek lazım. Ben onun çizgi filmlerini
Olabilir, evet. Ne var yani?
denen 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 Steven.
izleyerek büyüdüm. Gay... Denen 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 denen. <laughs> Çok iyi Murat abi helal.
Onun için Steven'a dikkat.
Evet. Aleyna ile ilgili de Murat abi fikri.
Aleyna'yı da tebrik ediyorum. O da inanılmaz bir performans. Zaten şu ana kadar damga vurdu o da Survivor'a. Aleyna'ya da tebriklerimi yağdırıyorum.
Aleyna Steven'la ilgili kısa alalım.
İkisi de çok güzel yarışı, tebrik ediyorum ama kazanmasalar da olurdu. İkisinin de asla birleşmeye kadar eleneceğini düşünmüyorum. Berkay ve Aleyna Çalışkan keşke biraz daha canlarını dişlerine taksalardı. Çünkü onların oylarında ve yazılmaları ihtimal. Ve Sergen'le de Gonca'nın bunda canlarını dişine takmaları gerekirdi. Çünkü en çok bu dörtlünün işine yarardı.